Kim? Oo, sen nereye gitmişsin sen?
Nereye gitmemiş? Adam burada bizim geldik işte.
Burada burada adam. Ya down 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 down, bir down. Ben de down, ben de down.
Tamam, şu uçağın içinde.
Kendini kaldırdı.
Aa, dağını alsaydınız keşke. Ben de boşu boşuna gittim ha.
Aldım onu. Onu temizledim.
Uçağın içindekinin armoru falan yok ha, kırdım. Bakmazsa.
Öteki de gitti. Bir tane daha alacak. Al onu fazla. Lazım olacak bize.
Aldım aldım. Reşo al şey etle.
Şöyle kaldıralım. Market.
Abi.
Öteki nerede? Üçüncüsü.
Aldık işte.
Üç kişi mi aldık?
Birini Reşit aldı.
Ha tamam.
Birini sen aldın, birini de ben aldım.
Reşo'yu kaldıralım çabuk. Parat UAV alayım. Parat.
Oy.
Şurada bir yerde olmuş.
Al bir daha attım, al şunu da.
Basayım mı UAV'ye yoksa?
Yok yok, basma basma. Şu Reşit silahlarını alsın. Armor plate atayım, armor'u alın beyler.
Dur atma da atma. Bir şey yok ama.
Aldım aldım.
Daha, atma daha.
Bende var. Benimkileri aldım ben.
Bizim tarafa gidelim.
Seninkileri alın.
Bizim bölüme doğru gidelim.
Bir o zaman ben bir tane şey alayım. Reşo parayı da almış. Gelin malzeme alın şuradan, UAV alın, şey alın.
Bende UAV var.
Tamam, Reşit de alsın. Bende yok para. Armor plate'imiz var. Tamam.
Bas.
Bas UAV'ye biriniz.
Ha, self kit var burada. Gelin alın.
Ha nerede?
Ben alırım.
Bastım UAV'ye.
Ben aldım. <laughs> Az abi.
Tabii adam. Ghost alalım.
Loadout burada. Gidelim mi?
Gidek gidek tabii canım.
Ya bayağı unutmuşuz.
Tabii canım, bayağı ben de oynamadım. Markette adamlar.
Hey, this vendor's got gear if you need it.
Markette adam var evet.
UAV aldılar. Bir down. İki down.
Un cecchino, un cecchino.
Biri öldü.
Madonna!
Şurada marketteler.
Göremiyoruz. Hadi gidelim. Ben şeye gidiyorum.
Kamyonun arkasında, kamyonun arkasında.
Ghost.
Ben ghost oluyorum beyler.
Tamam ben de oldum.
İki kişi basak hadi. Gelin şunlara. Ondan sonra şunlara basak.
Hadi yürü. Bin arabaya bin.
Markette, markette, markette.
Geliyorum geliyorum.
Bin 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 hemen yanlarından iniyoruz.
Taking shotgun.
Biri down.
Nerede öteki?
Aha burada tamam. Team wipe.
Team wipe oldu mu onlar? Tamam.
Aha.
Al burada şeyler var. Maske maske var beyler.
Ben hemen bir UAV alayım.
Any y'all need this?
Maskeyi alırım.
Bastım bir tane, bir tane aldım. Bakın.
Ben ghost'um.
Ben ghost olmaya gidiyorum ben. Ghost değilim ben şimdi.
Gas is inbound.
Alan gelecek beyler.
Tamam arabamız var.
Varsa iyi.
Nasıl ama operasyon şey?
Hani rushlayacaksın ya.
<laughs>
Gördün görmez rushla.
Can't stay here. Get to the safe zone.
Yola doğru gel Reşo.
Taking shotgun.
Atla. Market var burada, dikkat edin.
Marketten ziyade bir de şeye bakın.
Bastım.
Friendly UAV overhead.
Bir tane daha var abi. Yok yetmiyor.
Hani ben de alayım dur.
Para var, ben de atarım. Al.
Aldım. Aldım ben.
Para kaldı da ben de atayım. Bir şeyler alayım. Ne alayım?
Al.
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 Sevkit alayım ya.
Al al attım. Fazla orada para var al.
Let's take it.
Fazla parayı alsana.
Never mind.
Tamam. İşime yaramaz.
UAV basayım mı?
Bas. Bas bas.
Friendly UAV overhead.
Şu anda görünürde kimse yok. Ghost olabilirler.
Şu Bounty'yi alsak ya beyler. Bounty alalım.
Arkamızda, arkamızda, arkamızda var. Şurada. Boneyard.
Heading this way.
Tamam oradalar. Biz Bounty'ye gidelim. Gelin.
Onlar storage'e gitti abi.
Bounty'ye doğru gidelim. Adamlar ghost olabilir ha.
Positive ID on the bounty target. Sort them out.
Storage deminkiler.
Evet, storage. Basak mı?
Fark etmez.
Storage Karışık. Şimdi giderken havuzda birileri olur.
Evet.
Pusarlarsa ya şey olur. Dışarıda biraz. Aha!
Aha kim çıktı?
Kim sıktı?
Ben sıktım. <laughs> Aha! Kim sıktı?
Reşo burada sessiz koşma var isteyen varsa.
Yukarıya çıkak mı?
Bende var.
Çıkalım yukarı istiyorsanız bizim oraya. Daha vaktimiz var.
Evet. Bayağı bir vaktimiz var.
Paraları atın da bir tane daha UAV alalım.
Al.
Nerede şey? Burada yok mu bu şey?
Uzakta.
Aa, burada yok. Siktir et oğlum.
Bir tane daha UAV kalmasın. Paramız üstümüzde kalsın da beyler. Ölür mölürsek birbirimizi kaldırırız.
Dur ben bölüştürelim paraları da. Yani.
Enemy UAV overhead. Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Uğraştan geri olan olur ha şuradan. Arkamızda.
Nerede?
Taraftalar.
Waypoint marked. Move.
Bina büyük bina herhalde. Oradan sıktılar sanki mermi.
Evet. Evet.
Enemy UAV overhead.
Şuraya sıkıyorlar ama nereden sıkıyorlar oraya?
I'm moving.
Ha şuradalar.
Shit, disregard last.
Store'da da adam var altta.
Enemy UAV overhead.
Contact!
Bak beyler biz şimdiden gidelim. Ne dersiniz? Çünkü bu şey de bitebilir ha. Bu havaalanının ilerisinde bitebilir. Bizim tepe var ya fazla.
Evet.
Şu, şu arabayı alak mı?
Check here,
Motor.
Alalım
found the vehicle.
Diyeceğim de.
gidelim. Aynen hadi atlıyoruz atlıyoruz. Uğraşmayın. Storage'a dikkat edin ha. Süper storage'a dikkat edin. Kullanmak isteyen çabuk kullansın az.
I will drive.
Arabayı açabilir.
Onda şimdi.
Sorun var, bende sniper yok.
Aha buradalar 3 kişi. O 3 kişi de diğer tarafta.
Tango spotted.
3 kişi altta, 3 kişi üstte.
Tango spotted.
<laughs> Mermim sıkıntılı biraz. Aha. Ne diyorsun, onlar basayım mı acaba? Birer birer.
Biz şu tepeye gitsek ya.
Waypoint marked. Move.
Bak ya. Mermi isteyen var mı sniper?
Var var tabii, çabuk at at at. Fazla atma. 10 tane at.
Sen istiyor musun Reşo?
Yok. Al ben de vereyim. Ben kullanmıyorum.
Tamam. Var, full full dursun dursun şu anda.
Al onları. Bitiririz.
Ye onları. <laughs> Ha, burada bekliyoruz. Heh. Ah.
Vaktimiz de var ya. Bayağı alan büyük ya. Alan bence bu şey airport civarında o direğin o taraflarda bitebilir yani.
<laughs>
Şimdi. Nereden sıkıyorlar?
Sen gidip UAV alsana abi.
Nerede market?
Aha altında.
Mark the buy station.
Gideyim almaya mı?
Anything you need, go see that vendor.
Soldakine git.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Hatta dur fazla abi sen de ver. İki tane alalım. Birini şimdi bassın ha. Ver bana.
Ha?
Para ver.
Dur bir saniye.
Sana mı geleyim?
Dur dur tamam dur. Vurayım şunu vurayım. Vereceğim dur. Kaçtı. Al.
Al at.
Oy yanlış attım o.
Bir de Air Class'ta alalım gel. Ver parayı.
At para. Ay, nasıl alacaksın ki?
Yeter mi acaba?
La, iki tane alamıyorsun ki.
Yetmiyor mu? Ha doğru doğru tamam.
Yetiyor da iki tane yan yana alamıyorum.
<clears throat> Yok drone UAV'yi basarız diye dedim.
Bas, ben basayım o zaman alayım. Var mı bakayım, yetmiyor.
Bas.
Yetmiyor, yetmiyor.
Yetmiyorsa al basma o zaman. Oy oy oy.
<laughs> Birini daha vurdum havaalanında.
Alanı bize verdi. Vallahi yerimiz pek iyi değil ha ben size diyeyim ha.
Ben burası karşıya geçseydik ya, şuraya karşıya.
Anında gideriz.
Waypoint marked. Move.
Ben sniper atmak için bekliyorum.
Şanssız.
Siz burada niye bekliyorsunuz ki?
Şuraya gidelim diyorum. Şuraya Reşo.
Never mind.
Şurada yatacağım ben ha. Şurada bak. O karşıya şimdi nasıl çıkacağız ki?
O soldan.
Oradan çıkış yok.
Soldan yok mu?
Ha itfaiyenin oradan çıkman lazım.
Aha şeyde yoldan geliyorlar.
Ha.
Bak şu taraftan geliyorlar beyler.
Okay, go in there.
Üf.
Köprü altında duran. Biz köprü altından geçebilirler Reşo.
Köprü altından geliyorlar. Birini düşürdüm.
Reşo gel gel. Buraya
Birini
Tango down.
Reşo.
bitirdim.
Şaşırdım ha nereye gideceğimi.
Burası köprü altı.
Ha, tamam.
Waypoint marked. Move.
Bir bas abi. Bu evi.
Basayım.
Friendly UAV overhead.
Aa, kamyon indi markete. Adamlar şey ya. Ghost.
Aa, burada adam var lan. Nereye? Arkamda tam. Fazla işaretlediğim yerde adam var. Tam pinklediğim yerde.
Markette de adamlar. Adamını çağırdı.
Tam markette adamını çağırdı. Evet, markette var.
Move to that vehicle.
Adam atladı, adam atladı markete şimdi burada.
Never mind.
Üstü aşağı indi. Reşo gidelim mi?
Yok, nereye gidiyorsun abi?
Tek o.
Adamlar manga ya. Adamını çağırdı ya.
Gulag locked down. Area's clear.
Şimdi mecbur gidiyoruz.
Ben de düştüm. Tam birini de düşürdüm. Kaldırayım kendimi.
Friendly loadout drop on the way.
Bir daha düştü.
Oha, loadoutlara bak.
Aha. Beni kaldırın, kaldırın, kaldırın beni. Help me. Çabuk, çabuk, çabuk.
Geliyorlar mı?
Dur bir dakika fazla ya.
İki tane incirim var.
Adam var altımızda.
You look better already.
Şu evde adamlar var ha.
Tamam artık hadi gidiyoruz, gidiyoruz.
Reşo buradan gitmemiz lazım bizim.
Gideceğiz.
Gitmemiz lazım ha. Ha, adamlar arabayla geliyor.
Şu evde adamlar var fazla.
Arabayla geliyor.
Arabayla geldiler.
Aşağıdalar ha. Şeyde, tüneldeler muhtemelen. Karşılamamız lazım.
Geliyorum geliyorum.
Alan geliyor, alan geliyor.
Gas is moving.
Öyle baktım.
Friendly UAV overhead.
Markette adam var.
Markette adam var evet. Bir de şurada var.
Waypoint marked. Move.
Tam sağda.
Can't stay here. Get to the safe zone.
Üf.
Adam tünelde.
Biri inci.
Düşürdüm birini, birini düşürdüm arkadan.
Birini de ben düşürdüm buradan.
Only 25 remain.
Çok zıplıyordu. Bitirdim ben düşürdüğümü.
Pe deal. Mermi var mı beyler ya?
Mermi assault atarım.
Assault.
Var bende.
Atsana.
Ama buraya gelmeniz lazım ama.
Beneksi öldü. Aa, adam burada, adam koşuyor koşuyor. Adam koşuyor beyler. Adam koşuyor şurada bak.
Waypoint marked.
Şey.
Tamam, öldürdüm, öldürdüm onu.
Unde era?
Aa, adam altta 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 düşürdüm. Temizledim. Yürü, sniper bakıyor şuradan.
Hostile spotted.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Bir tane daha adam olabilir ha orada, dikkat edin.
Şu adam öldürdüm bak şuradan, al şeylerini.
Tamam, bir tane daha vurdum.
Adam var evde. Reşo.
Waypoint marked. Move.
<sighs>
Camdan bakıyor olabilir, dur.
Kaç kişi kaldı? 12 kişi kaldı. 6 tim.
Dolandım da kimse yok.
Yok yok, içeride sesi var. Değil mi?
Yo, ben içerideyim.
Tamam o zaman.
Beyler alan geliyor.
Aa, adam burada.
İşaretle.
Adam kapışıyor. Düşürdüm düşürdüm, şurada düştü. İşaretlemiyor. Şurada kayanın arkasında. Yardım.
Kaçtı kaçtı o adam kayanın arkasına gitti.
Yok düştü düştü düştü. Ne kaçması?
Tamam bir dakika.
Invite biri.
Tamam.
Tamam o işte oydu işte.
İki kişiler.
Çantası var adamın.
Bak benim yanımda adamlar var ha. Benim yanımda adamlar.
Çantası. Sen neredesin?
Ben tepedeyim ya.
O üstte.
Ben üstten vuruyorum işte. Destek veriyorum size de. Aha bu.
Aa gidiyor.
Yürü Reşo.
Only 10 are left.
Bu da team wipe.
İki kişi benim burada.
Reşo alttan gel. Reşo.
Bir üste çıktım abi ben. Sen aşağıyı koru.
Çıkam. Ben aşağıdayım o zaman.
Dur bir dakika bir dakika.
Fazla şey yapma, sen aşağıyı korursun. Dur.
Yoldayım ben.
Tamam. Yer tutun artık.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
İki kişi benim burada.
Yer.
Altımda.
Tamam.
Evet. Ama onlara odaklanma. Sağdan sıkıyorlar. Sana şuradan.
Waypoint marked. Move.
Biri öldü onlardan. Bir tane kaldı burada.
Yani
Aha bu da düştü, düşecek. Ananı sikeyim ya. Hadi be. Reşo geleyim mi sana?
burada. Gel gel gel. Serkan abi işaretlediğim yerde adam.
Ha, nerede? Ha tamam.
İşaretledim bak, yeşil.
Tamam tamam.
Sert Reşo kaçmaman lazım.
İyi.
Aldım bir tanesini.
Gel gel. Yanıma gelmen lazım. Ağacın orada seni sniper vurur yoksa. Benim yanıma gel, benim yanıma. Adam buraya bakıyor.
Tamam geliyorum geliyorum.
Kayanın arkasında Serkan abi, oraya dikkat et.
Biliyorum dur.
Armor tak hemen kendine.
Bir tane var.
Ha şuradakini mi diyor? Aldım ben.
Ha?
Aldım onu.
Never mind.
Armor attım.
Şuradakini aldım.
Armor attım ben mecbur atacağım.
Yok abi yok yok, arkanda.
Benim yok. Benim yok.
Bak şurada. Bak adam orada, görüyor musun? Yolda da var.
Tamam öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Down oldu biri.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Öteki de öldü.
Kazandık. <laughs> Elinize sağlık.
Kazandık kazandık.
Oo!
You earned the win.
Dedi baba sana alacağız diye.